Tuncay KAPTAN. Yani diğer sınava da bağlı ama bir yüzümü bugün göstermeyi düşünüyorum, evet. İlk beş bin var aklımda. Hayırlısı. Hep beraber telif yemediğimiz bir güne başlarız umarım. Hazır mısınız? Söz vermiştim sınavdan sonra göstereceğim yüzümü diye.
I W A alt çizgi diyor ki çocukken masal dinlemeyen çocuklar büyüyünce kendi resimlerini bile cetvelli çizerler altte başarılar.
Gözüktük ya. Ben buyum abi. Dostum. Bu biziz ya. Saklayacak bir şeyim kalmadı artık. Zaten arkada fotoğrafım var. O ben değilim ki, o kuzenim.